Yarattıkları sayısınca, kendinin hoşnut olduğunca, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri adedince ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim. Müminlerin annesi Cüveyriye bintil Haris radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sabah namazını kıldıktan sonra Hazreti Cüveyriye namaz kıldığı yerde oturmaktayken erkenden evden çıktı. Kuşluk vakti tekrar eve döndü. Cüveyriye radıyallahu anh'ın hala yerinde oturmakta olduğunu görünce, yanından ayrıldığımdan beri hep burada oturup zikre, zikirle mi meşgul oldun diye sordu. O da evet diye cevap verdi. Bunun üzerine Peygamber aleyhisselam şöyle buyurdu. Senin yanından ayrıldıktan sonra üç defa söylediğim şu dört cümle senin sabahtan beri söylediğin zikirlerle tartılacak olsa sevap bakımından onlara eşit olur. Sübhanallah ve bihamdihi adede halkihi ve rıza nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. Yarattıkları sayısınca, kendinin hoşnut olduğunca, arşının ağırlığınca ve bitip tükenmeyen kelimeleri adedince ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim.